Yaz tüm sinir sistemimi bozdu. Odağımı orada sürekli tutmaya zorlanıyorum. Çok şükür kavuştular ya. Beğenin lütfen. Olur mu? Bu adam benim sinirlerimi bozdu. 40 liraya almışım, bakar mısınız? Ay, hıçkırık tuttu ya beni. Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülniyal. Bugün sizinle yine bir vlog çekeceğim. Bahane değil gerçekten. Yani yazın hiçbir şey yapasım gelmiyor. Yazın iştahım da olmuyor. Yaz mevsiminde yani yaşamıyor gibi bir şeyim. Bir de bakın iştahım kapanıyor. Gerçekten kapanıyor. Nasıl biliyor musunuz? Ben buraya geldiğimde 54 kiloydum. Şu an 51 kiloyum. Yani 50'yi gördüm. Yok yani arkadaşlar. Kilo verim. Yaz tüm sinir sistemimi bozdu. O yüzden bugün artık bundan sonraki yaşamıma vlog çekerek devam edeceğim. Çünkü vlog çekerken en azından böyle bir şeyler yapmak istiyorum. Bir şeylere heves ediyorum falan böyle. O yüzden. Bu arada dün odamı toparladım, düzledim vlog için. Bir de yazın benim odam en sıcak oda oluyor. Asla duramıyorsun yani yaşanılacak gibi olmuyor. Yani klimalı odada oturur ya herkes yazın mesela. Ben daha çok tek takılmaktan hoşlandığım için gidiyorum yatak odasında cereyan yapan yerde yatıyorum. Kitap okuyorum, dizi izliyorum, ne yaparsam orada yapıyorum ama odam daha çok vlog çekmeye müsait olduğu için artık odamda yaşamaya karar verdim. Bu da sizin için yaptığım bir fedakarlık. Bakın saçımı kestirdim. Uçlarında kırıklar vardı. Dedik ki uçlarından aldırırsak daha canlı olur ve daha hızlı uzar. O yüzden böyle kestirdim. Şöyle. <laughs> Çok çirkinim ama şu an. Şöyle yapalım. Evet. İnsana benzedik arkadaşlar. Şimdi aslında bu kadar bir şey yapmayacaktım. Sadece kremlenecektim. Saçımı falan kremleyecektim ama kızlar dışarı çıkalım dedikleri için bir şeyler yaptık neyse. Şimdi biraz ortalığı toplayayım, şuraları falan. Evet arkadaşlar, yine bir yürüyüş günü. Tabii ki de hep yürüyüşe çıkarım her zaman. Ay, hıçkırık tuttu ya beni.
Tekrar sizleyim. Vlog'a devam edeceğiz. Ama şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben kitap okuyamıyorum, tamam mı? Böyle şey, dikkatimi toplama sürem ve dikkatimi bir yönde sürekli, ne anlatıyorsun Gülniyal? Bekle, toparlayacağım. Zorlanıyorum. Yani odağımı orada sürekli tutmaya zorlanıyorum ve kitap okuyamıyorum. Yani okuduğumda çoğu kitabı hatırlayamıyorum. İşte bir sayfayı okuyorum ya mesela, şey oluyorum. Ay burada ne okumuştum ya, kafam çok dağınık. Sizinle hem bunu aşmayı hem de kitap okumaya kendimi daha çok yöneltmeyi düşünüyorum. O yüzden maraton gibi reading vloglar yapmak istiyorum. Şimdi okuyacağım kitabı belirledim aslında. Biraz roman tarzı olsun, işte böyle akıcı olsun ve sıkılmadan okuyayım diye bu kitabı seçtim. Bin Ömrüm Olsa. Kristin Hannah zaten biliyorsun. Hannah. Kristin Hannah zaten biliyor. Hannah, ay konuşamıyorum. Neyse, bu yazarı zaten biliyorsunuzdur arkadaşlar ve bu kitabını da 2 sene önce olması lazım. Aldım. Kaça almışım? 40 liraya almışım. Bakar mısınız? Neyse. Birinin tavsiyesi üzerine aldım büyük ihtimalle ve o zaman çok fazla kitap alıyordum. Gerçekten kitap alıp alıp dolaplığıma koyuyordum ve okumuyordum. Okumuyordum yani. Hala da aynıyım. Yani ve o kitapları bitireceğim artık ve yeni kitaplar almak istiyorum çünkü. Ama kendime söz verdim. O kitapların hepsini okumadan yeni kitap almayacağım. Ve bunu okuyacağız sizinle birlikte. Bu kitap 400 sayfa ve bunu kaç günde bitirebilirim bilmiyorum. Aslında odak süreme de güvenemediğim için belli bir süre veremiyorum. Ama maksimum 3 gün istiyorum. Gerçekten hani bu bir maraton başlangıcı olsun ve biz bu kitabı okuyalım. Ay canım roman okumak çekti şu an şöyle bakınca. Bu kitaba başlayacağım. Sizinle zaten bu süreci çekeceğim. Umarım bana da katkı sağlar, size de katkı sağlar. Böyle beğenilirse gerçekten çok büyük hevesle devam ederim. Edelim. Ama beğenilsin yani. Beğenin lütfen. Olur mu? <laughs> Tamam. Tarih veriyorum ilk önce. 20 Ağustos saat akşam 10. Bu kitaba başlıyoruz. Kendimize hemen bir kahve yapıp geliyoruz.
Saat 3'e geliyor. Kitabı o kadar çok aralıklı okudum ki yani aslında kitap çok akıcı, çok güzel. Hala da çok okumak istiyorum. Ama arada işte telefona baktım. Yemek yedim bir ara, sonra kahve içtim falan. O yüzden saat 3'ü buldu yani. <sighs> Kitabı da okumak istiyorum, devam etmek istiyorum ama uykum geldi ve başım ağrımaya başladı. Yani başım ağrıyor. Arkadaşlar günaydın. Sabah uyandım. Bugün erken uyandım. Nedense inşaattan da kaynaklı olabilir. İnşaat sesi beynime işledi çünkü. Neyse biraz kitap okudum. Sonra tekrar uyuyakalmışım zaten. Şimdi tekrar kitap okumaya devam edeceğim. Çünkü öğlen 1 gibi çıkacağım. Arkadaşlarımla buluşacağım. O zamana kadar ne kadar okuyabilirsem kar. Şimdi biraz okuyayım. Burada okumak zorundayım. Şu inşaat sesi beni bitirdi. Başka serin de oda yok. Of. Neyse.
Kitap okumaya dalmışım ve gecikmişim. Şimdi çıktım, otobüse yetişmeye çalışıyorum.
Şey diyorum, acaba konuşacak konumuz mu yok?
Arkadaşlar saat 12 gece ve yeni eve girdik. Ben biliyordum yani akşama kesin bir şey çıkacağını. Bir tanıdığımıza misafirliğe gittik. Neyse. Sizi bilgilendireyim dedim. Bugün böyle oldu. Yarın, pardon gece biraz yine okurum. Ama çok da okuyabileceğimi sanmıyorum. Çünkü gerçekten çok yoruldum. Bir de dışarıda rüzgar vardı. Rüzgar çok yordu beni. O yüzden yarın daha çok devam edeceğiz kitaba. Haberiniz olsun. Günaydın arkadaşlar. Yine bir inşaat sesine uyandık ama videoyu açınca inşaat sesi durur nedense. Neyse. Dün çok yorgundum gerçekten. Gözüm kapalı, gözüm kapanıyordu ve kitap okumaya çalışıyordum. Merak ediyorum çünkü yani <laughs> devamında nasıl olacağını. Bugün tamamen bir reading günü olsun. Lütfen. Çok şükür kavuştular ya. Gerçekten çok şükür. Bundan sonra nasıl ilerleyecek bilmiyorum. Daha bayağı var ama.
Bu adam benim sinirlerimi bozdu. Sinirliyim. İyi oldu. Ve kitap bitti arkadaşlar. Dediğim gibi zaten maksimum 3 gün vermiştim ve 3. günde bitirdim. Neyse, şimdi bu kitabı merak edenler için biraz özetleyeceğim. Kristin Hannah zaten ve illaki duymuşsunuzdur, tamam mı? Ve bu okuduğum ilk kitabı ve betimlemeleri o kadar iyiymiş ki, yani o kadar akıcı bir kitap ki çok beğendim ve kadının diğer kitaplarını da alıp okumak istiyorum. Neyse, kitabı biraz özetleyeyim. Kitabın başrolü Tess Gregory adlı bir bilim kadını, sağır bir bilim kadını ve hayatı boyunca hep yuva kurmak istemiş. Hep sıcak bir mutlu ailesi olsun istemiş ama öyle bir şey olmamış yani maalesef. Neyse, bu kadın da çok erken yaşta değil de erken yaşta ölümle karşılaşıyor ve öldükten sonra da 1800'lü yıllardaki bir kadının yerine uyanıyor. Yani reenkarnasyon oluyor aslında. Neyse ama ölmeden, yani tekrar dirilmeden önce de kadına seçim yaptırılıyor. Diyorlar ki bak sen hep mutlu bir aile kurmak istedin ve sana uygun birkaç kişiyi seçtik. Onların arasından içgüdüsel olarak tamamen birini seçeceksin diyorlar. Ve kadın birini seçiyor ve o ailenin, yani o adamın bulunduğu aileye uyanıyor. Orada kadın olarak uyanıyor yani. Ve ondan sonra işte böyle o ailenin hikayesi var. Yani tutkulu bir aşk hikayesini anlatmaya başlıyor. O sırada tam mutlu oluyorlar, işte araya giren işte adamın geçmişinden yaşadığı travmalar ortaya çıkıyor falan böyle.
Tam mutlu oluyorlar diyorum. Tekrar bir şey oluyor.
Yani kitabın sonlarına doğru sinirlendim birazcık. Ama neyse, ya çok güzeldi. Öneririm aslında. Betimlemeleri cidden çok beğendim. Bu vlog da bir şekildeydi. Reading vlog yapmak istedim ve çok eğlendim yaparken. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve bu tarz videoları izlemeye devam etmek istiyorsanız belirtin ki ben de çekeyim. Beraber böyle bir gelenek haline getirelim. Abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Sonraki vloglarda görüşürüz.